Evet, yeniden kayıt doldu. 10 dakika dolduğu için. Şimdi buradan ayrılma vakti geldi. En son ne diyorduk? Elmas. Elması şey etmemiz lazım. Elması tamamladık. Elmas için bir de 3 tane mi büyü masası yapılıyordu? Kaç tane büyü masası yapılıyordu? <laughs> Var ya. Düşsem var ya. Yani yaşama şansım 0. Olabilir. Buradan gidelim artık, ayrılalım ya. Ben burayı sevmiyorum. Her yerde bir orada elmas olabilir yani. Ama açgözlülük yapmamak lazım. Açgözlülük yaptığında Minecraft'ın kurallarından birini çiğniyorsun. Ben yukarı nasıl çıkacağım? Mesela şurada bir elmas var. Ama umurumda değil. Onu almayacağım. Hadi canım. Hayır, orada değil. Şimdi şuradan bir yükselelim. Şuradan yukarı çıktık. Şuradan yukarı çıkmaya devam edeceğiz. Aslında şuradan gidip girdiğimiz yerden çıkabiliriz. Ama dediğim gibi çok acıkıyorum ya. Bu acıkmak hiç iyi değil. Hele hele ilk gün madene girmişsin. Hatta şu anda kaç gün olmuş söyleyeyim. İkinci gündeyiz şu anda. Madende ilk gün geçmiş. Buradan yukarı çıkıyorduk bir yerden ama. Oradan değil, buradan gidiyorduk aynen. Gider misin? İki tane okumuz var. 2 adet okumuz var.
Ben acaba buradan mı geldim ya? Buradan gelmedim ki. Nereden çıkacağız? Ben şurayı deneyeceğim ya. Ben burayı bir deneyeceğim. Heh, buradan ya. Buradan çıkacağız 2 saattir. Gözüme takılıyor aslında ama şey olamıyorum. Buradan değildir büyük ihtimal. Şuradandır. Yani inşallah buradandır. Yok ya, buradan da değil. Biz nereden girdik buraya ya? Olmadı. Şey yapacağız arkadaşlar. Olmadı abi. Yukarı doğru kazacağız işte. Niye ben bunu yaptım? Tam yukarı doğru gidiyoruz ya. Yukarı doğru kaz. Şimdi yukarı çıktıktan sonra ne yapacağız? O önemli aslında birazcık. Bir köy bulursam iyi. Evet. Yukarıya yakınlaşıyoruz.
Yukarıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bitmedi ya. Büyük ihtimal akşam mı? Şu anda. Akşam olma ihtimali var mı? Orada. Da 39'dayız yani. Çok az kaldığını düşünüyorum. Ne yapabiliriz? Elmas bir kazma yapabiliriz. Bitmedi ya. Yeter artık. Oh, sonunda. Şu an farklı bir yerden girdik, farklı bir yerden çıktık. Nerede bizim spawn bölgeye yakın? Ha, şuralar falan yani bizim spawn. Şöyle diyeyim. Spawnlarken şeyimiz yok. Yatağımız kırılmadığı sürece, yatağımızı kırmadığımız sürece spawn noktamız belli abi. Yatağımızın ora. O yüzden hemen şöyle çıktığımızdan itibaren aslında bu videonun sonuna gelebiliriz arkadaşlar. İlk bölüm iyiydi. Ne yaptık ilk bölümde? Maden. Maden yaptık. Şu anda ne var? Setimiz var. Elmas setimiz var. Elmas kazma kılıcımız var. 15 tane elmasımız var. Ve durum bu yani. Bir tane zombi spawnları bulduk. Onun da koordinatını aldık. Bakalım yani bunun devamı gelir mi gelmez mi? Ya gelir yani. Kanalı daha fazla ileri taşır mıyım taşımaz mıyım bunu da bilmiyorum. Sadece eğlenmek amaçlı çektiğimiz videolar yani. Bunu diyebilirim. O yüzden şu anda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.